Alaşehir'de bu yılda geleneksel Kiraz Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Etkinliklerin en dikkat çeken bölümü ise kiraz yeme yarışması oldu. Yarışmaya ikisi kadın toplam 26 kişi katıldı. Yarışmacıların önlerine birer kilogramlık tabaklarda kirazlar konuldu. Kurallara göre sadece su içilmesine izin verilen yarışmada katılımcılar 10 dakika içinde en fazla kirazı yemek için kıyasıya mücadele etti. Yarışmanın sonunda Dursun Gökçen 2 kilo 592 gram kiraz yiyerek birinci olurken kardeşi Adem Gökçen 2 kilo 554 gramla ikinci oldu. Üçüncülüğü ise 2 kilo 330 gram kiraz tüketen Tugay Okay elde etti. Yarışmayı izleyen vatandaşlar tuttukları yarışmacılara tezahüratlarla destek verdi. Yarışmada dereceye giren isimlere ödül olarak birinciye yarım altın, ikinciye çeyrek altın, üçüncüye ise gram altın verildi. Kadın yarışmacılara da teşvik amacıyla özel ödüller takdim edildi.
Her sene olmasını dilerim. Evet. Başkanımızdan Allah razı olsun. Kazanmayan arkadaşlar da önemli değil. Seneyisi de var bunun. İnşallah kazanırlar.
Kıymetli misafirlerimiz vardı. Onlar da seyrine doyamadılar. O kadar iştahlı yediler ki inşallah yediğiniz her, içtiğiniz her şey bugün vücudunuza şifa, ruhunuza gıda olsun. Zaten bizim Derbent'imizin kirazı meşhurdur. Kanı sulandırır. Rengine doyamazsınız, tadına doyamazsınız. Hepinizi Derbent kirazını tüketmeye davet ediyorum. Gayet başarılı yarıştılar.
İlk defa katıldık. Bu her zaman Derbent'imizde Kiraz Festivalimizin bir aktivitesi oldu. Başkanımın bu başarıların devamını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, ben de bu sene ilk defa katılıyorum. Alaşehir'den, merkezden geliyorum. Kadınlara destek olmak için ben de katıldım.